Merhaba. Şimdi TSK'da kullanılan MMLS, fdisk, FLS ve dd komutlarının nasıl kullanıldığı hakkında bir uygulama yapacağım. İlk olarak MBR veya GPT bölümlendirme yapısına sahip bir flash bellek ya da hard diskin imajı alınacaktı. Ben bir hard disk tercih ettim. Şimdi bu hard diskimin imajını alacağım. Ama ilk olarak şu an Kali'ye bağlı olan depolama cihazlarına ilişkin daha detaylı bir bilgi elde etmek için ve bu depolama cihazlarının hangi isimle etiketlendiğini öğrenmek için sudo fdisk -l komutunu kullanıyorum. Şimdi baktığım zaman benim burada gördüğüm iki tane diskim var. Biri buradaki diskim, diğeri de buradaki diskim. Benim buradaki diskim esasen Kali'de kullandığım normal hard diskim. Dahili hard diskim. Şimdi buradan diskin modeline bakıyoruz, sektör boyutuna bakıyoruz, disk tipini görebiliyoruz dosya sisteminde. Mesela buradan işte başlangıç, bitiş sektörlerini, boyutunu, ID'sini, hangi tipte olduğunu görebiliyoruz teker teker ve hangi yollarda bulunduğunu buradan görebiliyoruz. Şimdi kendi diskime geldiğim zaman, yani kendi flash belleğime geldiğim zaman depolama cihazımda bu hangi yolla etiketlenmiş? Dev SDB yolundan geliyor. Kaç GB olduğunu, 14.46 GB, kaç byte ve kaç sektör olduğunu daha detaylı bir şekilde fdisk komutuyla görüntüleyebiliyoruz. Şimdi baktığımız zaman benim bu flash belleğim esasen hangi tip bir bölümlendirme yapısına sahip dediğimizde bir GPT bölümlendirme yapısına sahip olduğunu görüyorum burada. Disk Label Type diyor. Daha sonra bu cihazımın başlangıç, bitiş ve sektörlerini, boyutunu, type'ını, tipini görüyorum. Şimdi ben bu flash belleğimin Kali'de imajını alacağım. Kali'de imajını almak için hangi komutu kullanıyorum? Dd komutunu kullanıyorum. Ama bu dd komutu başka ne işe yarayabilir dersek işte hard disk yedeklemede, sabit disk imajı geri yüklemede, CD kalıbı oluşturmada kullanıyoruz. Şimdi ilk olarak bir masa üstüne geçeceğim ben. Çünkü ben aldığım imajın masa üstünde konumlanmasını istiyorum. Masa üstüne geçtim. Daha sonra sudo dd if diyorum. Bakın burada dd ile imaj alıyorum. If dediğimde imajı alacağım diskin yolu. Ha bunu nasıl öğrenebilirim? Bu imajı alacağım benim disk budur. Bu diskin yolu nedir peki? Buradaki yolunu görüyoruz. Dev sdb. O zaman buraya da dev sdb yazıyorum. Daha sonrasında of diyorum.
Off nedir? İmaj dosyasının çıkarılacağı yolu belirtmede kullanılıyor. Ha ben masa üstüne geçmeseydim direkt işte burada desktop, sonradan işte imaj dosyamın adını vermek istediğim işte imaj.test ve işte imaj.img veya test.img şeklinde söyleyecektim. Ama ben direkt masa üstünde olduğum için zaten kayıtlı olmasını istediğim yerde masaüstü olduğu için direkt alacağım imajın ismini yazıyorum. Test.imaj şeklinde bir imaj dosyası oluşturuyorum. Şimdi başlatıyorum. Başlattığım zaman direkt masa üstünde benim test.img şeklinde bir klasörüm, dosyam ya da nasıl denir? Bir konum oluşuyor zaten. Şimdi imajı almaya başladı. İmaj bittiğinde zaten kendisi otomatikman bir çıktı verecek. Bunu şu an durduruyorum. Çünkü imaj işlemi biraz uzun sürüyor. Evet, daha demin yanlışlıkla videoyu durdurduğum için devam ettiriyorum buradan ikinci part olarak. Şimdi benim imajımı aldı. Bu dd komutuyla imajını aldık. Masa üstüne baktığımızda test.img şeklinde bir ikonumuzun oluştuğunu gördük. Şimdi mmls komutuyla disk partition tablosunun görüntülenmesi işlemini yapacağız. Mmls diyeceğiz. Benim masa üstündeki imaj dosyamın adı neydi? Test.img idi. Bunu yaptığımda partition tablosunu şimdi görüntülüyorum. Burada meta dediğimiz yerler, meta olarak görünen yerler veri yapılarının nerede olduğunu göstermek için TSK tarafından oluşturulan girdiyi tanımlamak için kullanılıyor. Ama baktığımız zaman burada uzun çizgiler şeklinde görünen yerlerse TSK tarafından ayrılmamış alan içinde oluşturulan girdiyi tanımlamak için kullanılıyor. Şimdi baktığımız zaman bizim burada dosya sistemimizin nerede olduğunu görüyoruz. Burada 00 şeklinde dosya sistemimizin bulunduğu kısmı görüyoruz. Offset değerine, yani başlangıç sektörüne baktığımız zaman 2048 değerini alıyor. Şimdi biz bunu fsstat komutuyla, yani bizim şimdi dosya sisteminin bulunduğu alanla ilgili bilgi etmek için fsstat aracını kullanıyoruz. Bunu nasıl kullanıyoruz? Fsstat -o. Bizim bu eksi o dediğimiz offset değeri, yani başlangıç sektörü. Başlangıç sektörümüz neydi? Burada gördüğümüz gibi 2048'den başlıyor bizim dosya sistemimizin başlangıç sektörü. 2048 yazıyoruz. Daha sonrasında ise imaj dosyamızın adını yazıyoruz. Test.img dediğimiz zaman bakın ilk olarak bundan öncesi de çıktı. Sektör boyutu, cluster boyutu, sonra buradaki sektörlerin içinde teker teker hangi sektörler arasında ne olduğunu teker teker gösterdi.
Mesela tekrardan aynı işlemi yaptığımda hemen durdurdum. Özellikle bu kısmı görebilmek için. Burada ise işte volume ID'si, dosya sistem tipi FAT32 gördüğümüz gibi. Daha sonrasında toplam aralık, burada total range. Daha sonrasında ön yükleme sektörü, boot sektör, FAT1, FAT0'ın nerede olduğunu, işte veri alanının nerede olduğunu bu şekilde görebiliyoruz ve metadata bilgileri ve içerik bilgilerini görebiliyoruz. Sektör boyutu, cluster boyutu diye teker teker hepsini görüntüleyebiliyoruz. Bunu görüntüledikten sonra şimdi imaj içinde, işte imaj disk içinde yer alan dosyaları görebilmek için FLS aracını kullanıyoruz. Bu aracı da yine başlangıç sektörü yani offset değerini kullanarak yapıyoruz. FLS kullanımına baktığımız zaman bizim FLS dosya katmanı ile metadata katmanı dediğimiz şey genel bize dosya sistemi hakkında genel istatistik bilgiler veriyor. Bu ama mesela FLS sonucunda çıkan çıktı dosya sisteminden dosya sistemine göre farklılıklar gösterebiliyor. Şimdi FLS'yi kullanmaya baktığımızda FLS -O diyoruz. Bizim başlangıç offset değerimiz kaçtı? 2048. Daha sonra test.img diyoruz. Şimdi baktığımız zaman burada teker teker içinde nelerin olduğunu görebiliyoruz. Şimdi baktığımız zaman eğer mesela burada şu an herhangi bir dosya öncesinde silip yükleyip silmediğim için başka bir şey görükmüyor. Ama mesela burada eğer bir dosya silindi olarak işaretlenseydi bu katmandaki kayıtların ikisi de unallocated olarak işaretleniyordu. Bunların bazılarının içinde real log ifadeleri veya işte mesela burada nokta harfi olsaydı hidden yani gizli olacak şekilde oluşturulan dosya ve dizin şeklinde görünüyordu. Eğer burada nokta olsaydı <clears throat> veya yıldız şeklinde olsaydı ne olurdu? Yıldız da bizim bu dosyayı daha öncesinden sildiğimizi gösteriyordu. Ama şu an öyle bir şey yok. <clears throat> Herhangi bir şey yapmadığım için şöyle bir şey var. Eğer ki mesela burada parantez içinde real log olarak işaretlenen alanlar olabilirdi. Bu şu anlama gelirdi. Bu dosyaya ilişkin dosyada unallocated ama işte metadatası ise işte allocated durumda olduğunu gösterirdi. Ha, bunları araştırırken neler mesela daha fazla öğrendim. İşte bunlar sayesinde istat, blkstat komutlarıyla farklı farklı komutların nasıl kullanılması gerektiğini öğrendim. Onun dışında da baktığım zaman bunlar sayesinde mesela eğer ki burada silinen dosyaları gösterseydi şu an ben bu şeyi flash belleği biçimlendirip daha sonra içine veri attığım için ve içinde silme işlemi yapmadığım için yıldızla göstermiyor. Ama şey olsaydı yıldızla gösterecekti. Bunun üzerinden de veri kurtarma işlemi yapabilirdik. Mesela silinen dosyaları da geri getirebilirdik.